Nerede? Nerede babalarımız? Gitti gidecek, biz de gideceğiz. Ama gidiş gidişten farklıdır. Değil mi? Beynamaz gitmek var veya kafir gitmek var veya hakkıyla la ilahe illallah Muhammeden Resulullah kalple tasdik, dille ikrar ve azalarla amel etmek ve kema emaraka rabbuka, Allah nasıl emrettiyse ve Muhammed nasıl gösterdiyse gitmek vardır. Fark var. Ondan dolayı orada hiç kimse kimseyi kınamasın orada. Niçin? Çünkü dünyada Allah bunları bildirdi. Ve yekulu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem "Ed-dünya mezra'atul ahire." Ahiret, dünya ahiretin ekin tarlasıdır. Ne ekersen onu orada biçeceksin. Değil mi? Burada dünyada karpuz ekersen kavun alır mısın? Yok. Misli. Aynı şekilde günaha karşı orada azap çekeceksin. Ya. La ilahe illallah. İşte burada فَبِمَا رَحْمَةٍ مِنَ اللّٰهِ لِنْتَ لَهُمْ. Burada ey Resulüm, Allah'ın rahmeti ile sen onlara yumuşak davrandın diyor. Kime? Burada bir mesaj var. Kime bu mesaj? Okçular nasıl tepeden indiler orada? O inenlere bir mesaj bu. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onlara kızmadı. Ama kalbinde bir sıkıntı oldu böyle. Böyle yutkana yutkana böyle içinde bıraktı öfkesini Allah Resulü. İşte Allah'ın rahmeti olarak sen onlara yufka yürekli davrandın ya Muhammed diyor sallallahu Allah Tebareke ve Teala. Çünkü onlar isyan ettiler. Yensek de yenilsek de bu tepeyi bırakmayın Allah Resulü tavsiye etti onlara. Ama ganimet sevgisi işlerinde oldu. Ne zaman ki Müslümanlar işte kafirleri bertaraf ettiler. Tamam biz kazandık. Ha. Orayı bırakınca Halid İbn Velid arkadan döndü ve Müslümanların belini kırdı. 70 sahabi orada şehit oldu ve orada Hamza radıyallahu anh vefat etti. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yara aldı. Miferi patladı, dişi kırıldı. Ve dedi ki orada keyfe yehdillahu kavmen yuridune en yaktulu enbiyahum nebiyyuhum. Buna benzer bir söz. Yani Allah Bir kavmi nasıl hidayet etsin ki kendi peygamberlerini öldürmeye kalktılar. Hemen Allah ayeti indirdi. Leyse leke minel emri şey'un ya Muhammed. Bu konuda senin yapacağın bir şey yoktur ya Muhammed. Nereden biliyorsun Allah bunları hidayet etmeyecek? Nasip etmeyecek? Ev yetûbe aleyhim. Ayet nazil oldu. Ev yetûbe aleyhim. Bir bakarsın tövbe ederler. Allah da tövbelerini kabul eder. Ev yuazzibhum. Yahut da azap eder. Fe innehum zalimun. Onlar zalimlerdir ya Muhammed. Yapma böyle. Sitem ediyor Allah. Hemen hatasından dönüyor aleyhi salatu vesselam. Febima rahmetin minallahi linte lehum. Demek ki burada davetçi olan bir kişi mutlaka bunlara dikkat etmesi gerekiyor. Davette yufka yürekli ve kızmayacak. Hikmetle anlatacak. Bakınız, وَلَوْ كُنْتَ فَضًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَنْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ. Eğer katı yürekli olmuş olsaydın etrafından dağılıp giderdi. Kime diyor? Resulüne diyor. Ya biz? Biz öyle davetçi biliyoruz ki. Gittik bir <laughs> cenazeye onunla. Sordu. Bu ölen kişi namaz kılıyor mu? Ya hocam dediler işte cumadan cumaya, bayramdan bayrama işte kılar. Dedik bu kafir, ben buna dua etmem. Of of. Adamı dövecekler orada. Zor kurtulduk. <laughs> Öyle denilir mi ya? Nasıl yani? Bu ihtilaflı olan bir mesele. Kaldı ki böyle denmez ki orada. Böyle mi davet ya? Davet üslubu bu mu? Hikmetle anlatacaksın. Adamı dövecekler. Zor oradan kurtulduk. Subhanallah. İşte وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَنْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ. Değil mi? Eğer Resulüne bu hitap böyle ise o zaman biz kimiz? Değil mi? Demek ki bir davetçi davet yaparken ilk önce ne yapacak? Kendini sevdirecek. Kendini sevdirdin mi korkma. Vallahi senden kabul ederler. Ve kendini sevdirmediği müddetçe sittin ayet anlatsan boş. Almaz adam. Niçin? Çünkü senden nefret etti. Nefis araya giriyor. Ondan dolayı Allah Resulü Rabbi la tekilni ala nefsi tarfete ayn. Ya Rabbi gözümü açıp kapayıncaya kadar beni nefsimle baş başa bırakma ya Rabbi demiştir sallallahu aleyhi ve sellem. Demek ki bir davetçi bunlara dikkat etmesi gerekiyor. İhlasla anlatması gerekiyor ve hikmetle anlatması gerekiyor. Hikmetle. Hikmetle. Adam diyor ki bu adam kafir. Ben buna dua etmem. Adamı dövecekler orada. Öyle olmaz. Evet.
Fa'fu anhum. İşte ey Resulüm, onları affet. Bakın. Ya biliyorum yani onlar yani hata ettiler ama ben onları affettim. Afallahu anhum ayette geçiyor. Sen de affet ey Resulüm. Fa'fu anhum. Çünkü onlara kızgındı sallallahu aleyhi ve sellem. Ama hiçbir zaman yani onlara böyle bağırmadı, çağırmadı. Ama Allah Resulünün kalbini bildiği için fa'fu anhum diyor. Onları affet. Demek ki affedici olmak güzel bir şeydir. Geçenlerde biri diyor ki hocam Allah affeder, haşa. Hakkınızı helal edin. Estağfirullah bu sözler. Diyor ki Allah affeder, ben affetmem. Haşa ve kella. Haşa ve kella. Haşa ve kella ya Rabbi. Cahilce söylenen bir söz. Müslüman, namaz kılan bir kişi öfkesine yenildi. Şeyini söylüyor. Allah diyor ki fe'fu anhum. Bakınız. Resulüne fe'fu anhum ya Muhammed. Affedici ol. Affetmek erdemliktir.